Bugün Roblox'ta arkadaşlarımı süper ama süper motorla trollüyorum. Onları böyle bir noob'muşum gibi trolleyeceğim ve beklemedikleri bir anda buradan motor alacağım. Bakalım nasıl olacak.
Ne diyorsun Enes amca?
Merhaba bebek Sonic, hadi başlayalım. Let's go.
Hadi bakalım kim daha hızlı görelim.
Senin bu arada ne güzelmiş motorun. Kaç hız yapıyor? Aa, düştüm.
Ya nasıl düşüyorsun? Ezik misin? İlk de düşüyorsun.
Evet, biraz eziyim. Ee, aa, Allah, birazcık zormuş. Ay.
Ya ben gidiyorum, sen bayağı bir noobsun.
Of ya, düşüyorum. <laughs> Evet, bebek Sonic'i kandırmayı başardım. Şimdi o ilerlesin ve sonrasında ben tabii ki de mükemmel olan motoru alacağım. Sonrasına bakalım bebek Sonic beni geç. Allah, yine düştüm.
Enes amca sen gerçekten bir noobsun.
Evet, bir noob'um. Şimdi başlayalım o zaman. İlk olarak buradan bir tane çark çevirmek istiyorum. Bakalım bize acaba motor gelecek mi? İnşallah gelir. Bebek Sonic'i inşallah ezebilirim. Bakalım, çevirme geldi. Evet, şimdi çevirebiliriz. Şuradan galiba envanterimizden çeviriyoruz. Hemen bir bakalım, çevir. Evet, çevir, döndürdüm. Bakalım hangisi gelecek? Hadi bakalım, güzel bir şey gelir mi? Bölümü atla geldi. Uçan bisiklet kalıcı. Ha, hadi. Ah be, kötü geldi bu. Tamamen kötü bu. Aa, hadi. Aa, işte bu. Güzel bir şey geldi sonunda. Sonunda güzel bir şey geldi. Ben şimdi buradaki çarkı aldım ama nasıl çevriliyor bilmiyorum. Galiba çevirdim. Olan da o olabilir. Şimdi buradan mağazaya girelim. Mağazadan kendimize sonsuz kanat alalım. Çünkü uçacağız birazdan. Bebek Sonic'i öyle geçmeyi planlıyorum. Şimdi burada bir tane motor görmüştüm ben. Onu alacağım. Neredeydi o motor ya? Heh, burada burada. Evet, işte bu motor. Çok güzel bir motora benziyor. Şunu bir alalım. Bakalım nasıl bir motormuş. Aldım gitti vallahi. Huhu. Aa, işte burada. Taktım vallahi motoru. Şimdi kendimi öldürmem gerek ve sonrasında haydi bakalım. Evet, motorum geldi ve uçabiliyorum. Huhu. Bebek Sonic sen neredesin?
Ben ya yüzde ellideyim, sen bana yetişemezsin.
Öyle mi? Tamam tamam. Yetişemem büyük ihtimalle. Uhu! Arkadaşlar bakın bakın neler yapıyorum. Ohuhu! Uhu! Allah! Çok güzel, çok güzel. Bebek Sonic şimdi birazdan geç. Allah! Bebek Sonic birazdan geçeceğim arkadaşlar. Şimdi şuralarda dikkatli bir şekilde geçeyim. Uhuhu! Uçarak gidiyorum, uçarak. Acayip eğlence. Aa! Ben biraz noob'um Bebek Sonic biliyorsun ya. Sen senin kadar profesyonel değilim.
Aynen biliyorum Enes amca. He? Allah Allah, az önce seni görür gibi oldum.
Emin misin? Kaçtasın sen?
Ben yüzde otuz altıdayım.
yüzde otuz altı mı? Bebek Sonic ben seni geçmişim ya. yüzde kırktayım.
Sen, sen çok kötü oynuyordun. Nasıl beni geçtin? Sen az önce noob'tun. Nasıl oldu bu?
<laughs> Ben de bilmiyorum ki. Geçmişim seni. <laughs> Bu nasıl oldu bebek Sonic? Ben de anlamadım. Uhu! Valla ben normal noob gibi oynuyorum şu an oyunu. Sen galiba biraz yavaş kaldın ya da A F K falan mı kaldın?
Hayır, senin beni geçmen imkansız. Nasıl geçtin sen beni? Bana çabuk söyle.
Bilmiyorum ki ben de. Arkadaşlar çaktırmayın, sakın çaktırmayın. Bebek Sonic, ben neredeyse oyunu bitirdim sayılır he.
Ne? Nasıl? Şaka yapmıyorsun değil mi?
Yo, yapmıyorum. Şimdi hatta neredeyse yüzde doksana geldim sayılır. Şu an yüzde seksene doğru gidiyorum. Sonrasında da oyun bitecek.
Ya nasıl yapıyorsun sen bunu? Bir sen de sen yoksa Roblox hilesi mi açtın?
<laughs> Hayır. Hu hu hu. Çok iyiymiş bu ya. İyi ki almışım ya. Kesinlikle paraya değer. Hu hu.
Ne payası? Anne Enes amca paya mı dedin sen?
Hayır, sana öyle geldi. Şu an hatta oyunu bitirdim ben. İstersen sen de gelip bakabilirsin. Hemen şurada motorumu değiştirmem gerek. Bebek Sonic anlamasın gelmeden önce. Evet, şimdi buradan motorumu tekrar seçelim. Ha, şimdi kendimi öldüreyim ve bakalım. Tamamdır, bisikletimi tekrardan şey yaptım. Bebek Sonic neredesin?
Geldim. Sen nasıl bitirdin?
Bitirdim işte ben. Nasıl, güzel mi?
Nasıl oluyor ya? Sen, sen bu bisikletle beni nasıl geçtin? Ben seni görmedim.
Yo, herhalde geçtim, sen o sırada sağa sola bakıyordun ya da sola bakıyordun, ne bileyim.
Allah Allah. Neyse gel tamam. Diğer dünyaya gidelim. Diğerinde yarışalım. Ben seni kesin geçeyim.
Bence de geçersin beni. <laughs> Evet bebek Sonic, diğer dünyaya geldik. Bunda da yenebilecek misin beni? Ben zaten bayağı bir noob'um.
Seni var ya ezeceğim şimdi seyret.
Hadi bakalım başlayalım. Hop uhu. Uhu. Aa, ilk baştan öldüm ya. Bayağı bir noob'um ben. Çok noob'um. Çok çok. Of Allah, burada bile düşüyordum. Ay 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 ay. Ne oluyor bana? Geliyorum. Uhu. Çok eğlenceliymiş. Aslında bu bisikletle yapması da çok eğlenceli. Ama bende bu zıplama olmasa büyük ihtimalle hiç eğlenceli olmaz.
Haydi bakalım gitmeye başladım ben. Şimdiden yüzde ondayım. Allah.
yüzde on mu oluyor orası? yüzde altı gibi bir şey oluyor. Bu da birazcık kolpalara yatıyor bebek Sonic. Oha! Gerçekten bisikletle yapması zormuş biraz. Allah, hadi hadi hadi. Yes, yaptım valla. Oho!
Enes amca sen ne desin?
Ben biraz kötü oynuyorum. Burası da birazcık zormuş. Ben daha yüzde altıdayım. Yüzde şu an kaçta oldum? sekizdeyim. Geliyorum ama böyle bisikletle oynaması da güzelmiş. Bunu da beğendim ben. Allah hu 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 hu. Güzelmiş bu da ya.
Sen emin misin ya? Sen noobsun yani. Ben şu an seni geçtim.
Nasıl ya? Allah Allah. Sen beni geçtin mi? Arkadaşlar çaktırmayın, geçtiğini biliyorum. Bebek Sonic, beni birazcık bekler misin ya? Arkadaşın değil miyim ben senin?
Vallahi kusura bakma bekleyemem.
Hı, öyle. Tamam o zaman Bebek Sonic, bekleme sen beni. Şimdi bakalım kim kimi bekleyecek.
<laughs>
Aynen, gülmeye devam et bence de. Başlayalım. Haydi bakalım. Woohoo!
Ben şu an yüzde otuz dörtteyim. Ben sana söyleyeyim, sen beni geçemezsin.
<laughs> Umarım bebek seni geçemem, evet. Of! <laughs> Bununla gerçekten bu arada istediğim her şeyi yapabiliyorum. Acayip iyi. Allah, nasıl düştüm o aradan? Minicik aradan düştüm. Bebek Sonic, ben seni galiba geçtim.
Aha. Nasıl ya? Sen az önce yüzde onda değil miydin?
Ee, yok yok ben şey profesyonelce yani noobça böyle güzel bir bir şey yaptım, öyle geçtim.
Nasıl geçiyorsun ya sen? Bir anda az önce sen yüzde ondaydın, şimdi kaçtasın?
Şimdi yüzde altmıştayım.
Lan bu nasıl olabilir? Sen nasıl biliyormuşsun? Bir dakika ya.
Ben normal motosiklet yani bisiklet sürerek geçiyorum seni. Nasıl geçmemi istersin?
Beni geçemezsin ki sen. Nasıl geçtin?
Geçtim işte, Allah Allah. Bak şu an hatta ben yüzde seksendeyim. <laughs>
Ne? Yüzde seksen mi?
Evet, yüzde seksen dörtteyim şu an hatta. Şu an yüzde seksen sekizdeyim. Şu an hatta yüzde doksandayım. Şuradan da şöyle git git git. Haydi haydi. Yüzde doksan. Yüzde doksan dokuz bitirdim şu an.
Ne? Bitirdin mi?
Evet, bitirdim. Hatta bir dakika, ben geriye doğru yanına geleyim.
Yanıma mı geli geliyorsun? Nasıl?
Evet. <laughs> Yanına geliyorum şimdi. Bekle beni.
Neredesin Enes amca? Bir de geli geli geliyorsun dalga geçer gibi ya gerçekten.
Evet, şu an hatta baya baya geldim. Şu an sen kaçtasın? Belki sana yetişmiş olabilirim.
Ben şu an yüzde yetmişe geldim Enes amca.
Aa, gördüm seni. Bak bebek Sonic, buradayım.
Aha, önümde misin?
Evet, önündeyim. Ama sen gözükmüyorsun.
Merhaba, merhaba.
Merhaba merhaba, hoş geldin. Hadi gel beraber yapalım.
Sen nasıl geçiyorsun lan sen beni? Şimdi beni sen geçecek misin?
Yo, geçmeyeceğim. Sadece işte yapıyorum bak bisiklette. Hoppala.
Aa, ne güzel yapıyorsun lan sen abi. Vallahi çok iyisin.
Eyvallah, sağ ol. Ben noob'um bebek Sonic, biliyorsun ki. Düşüyorum hep. Allah Allah, dikkat et. Aa, Allah, düşeceğim ya. Biraz korkuyorum.
Ya sen ne korkması? Hem bitirdin hem bir de geri geldin yani. Oha çüş yani, daha ne olsun. Çok iyi yapıyorsun.
Allah Allah, düşeceğim diye çok korkuyorum ya. Çaktırmayın arkadaşlar, bilerek yapıyorum. Allah Allah, tamam tamam tamam, sıkıntı yok. Hayır hayır hayır. Allah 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 Allah. Oh, tamam.
Ulan var ya sen çok iyisin ya.
Evet evet, sen de çok iyisin. Ah, düştün be. Allah Allah. Ben de düşmeden geçmeye çalışayım. Ah, Allah.
Neredesin?
Ee, sağdayım, buradayım. Kafayı çarptım ben.
Ya Enes amca sen var ya gerçek bir prosun ha. Helal olsun sana.
Eyvallah bebek Sonic, sen de gerçek bir prosun. Sen beni geçmişsin. Aa, ne ara geçtin ya? Sağımdan mı geçtin sen beni? Görmedim. Allah, ben noob'um ya.
Vallahi sen noobmuşsun promuşsun ben anlamadım ki ya. Sen beni geçtin. Ya işi bitirdin bir de tekrar yanıma geldin.
Evet. <laughs> <laughs> Nasıl oldu bilmiyorum ama gerçekten öyle bir şey oldu. Ah be, sen beni geçtin.
Lan ne geçmesi? Sen zaten bitirmiştin değil mi?
Evet zaten bitirmiştim ben. Aa, Allah Allah Allah. Noob'um ya ben. Çaktırmayın arkadaşlar. Hadi gel şimdi sıra diğerine geçelim. Dünya üçe. Bakalım bizi ne bekliyor. Vay, Dünya üç ne güzel. Burada jump pad var. Woohoo. Ben başladım bu arada bebek Sonic. Eğlenceliymiş bu arada Dünya üç. Acayip ben. Woohoo. Woohoo.
Bisikletle nasıl o kadar eğlenebiliyorsun? Anlamadım.
Ya eğleniyorum işte sen. Boş ver hadi. Woohoo. Çok güzel.
Hadi görüşürüz. Sen zaten eziksin. Ben seni şimdi geçeyim. Görüşürüz ezik.
Görüşürüz. Of ya. Of neyse ben hatta seni bununla bile geçerim. Bekle sana ezi göstereceğim. Ah takıldım ya. Allah. Düştüm be. Düştüm düştüm düştüm. Çaktırmayın arkadaşlar, bilerek yap. Of ya of.
Noob noob ezik ezik. Ha, ha, le, le.
Of ya, fan falan çarpıyor bana. Sen şu an yüzde kaça gittin?
Ben şu an yüzde yirmiye.
Yüzde yirmi mi? Of ya, nasıl gittin oraya? Ne oluyor? Bloklar kırılıyor. Oo, burası çok riskliymiş. Tamam tamam, geçtim tamam, güzel bir şekilde. Burayı da geçelim. Burayı da hızlı hızlı koş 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 koş. Bakalım kim daha pro, ben miyim yoksa bebek Sonic mi?
Tabii ki de ben. Yorumlara beni yazın arkadaşlar.
Bu da son turumuz olsun. Bakalım kim noobmuş kim proymuş bu turda belli edelim bence. Diğer turlar hatta hiç katmayalım. Allah Allah.
Tamam olur. Ben seni zaten yeneyim ki ezik.
Tamam, inşallah yenebilirsin. Yüzde kaçtasın sen? Onu söyle bana, ben de sana ona göre yaklaşmaya çalışacağım.
Yüzde kırka geldim ezik, gelsene.
Evet, bebek Sonic'e bu kadar avans verdiğimiz yeter. Şimdi başlayalım.
Ne avansı ya sen Enes amca, ne avansından bahsediyorsun ya?
Hiç bebek Sonic. Hadi bakalım. Let's go. Woohoo. Ben şu an yüzde otuzdayım. Sen kaçtasın bebek Sonic? Bana bir şeyler söyle bakalım.
Ben şu an yüzde yetmişteyim, yetmişte. Seni bu sefer geçtim değil mi?
Evet ya, beni şu an geçtin galiba. Of, ne yapacağım ben? Bebek Sonic beni geçti. Şu an galiba ezi... zaten noob'um. Yani ezilmememe elde değil. Değil mi bebek Sonic? Doğru muyum?
Aynen öyle. Ezim hemen elinde olan bir şey değil yani. Sen beni geçemezsin sonuçta. Yani noobsun yani sen bunda.
Biraz noob'um, yalan yok. Ama biraz yani. Çok da değil değil mi bebek Sonic? Birazcık profesyonelliğim de var.
He, birazcık da profesyonelliğim var. Ben şu an yüzde yetmişteyim. Hatta seksene gidiyorum.
Of, olamaz. Yani ben biraz gerçekten noob olarak kaldım. Hadi bakalım arkadaşlar. Yenebilecek miyim, yenemeyecek miyim bebek Sonic'i? Yorumlarda yazın. <laughs> Bence kesin yenerim. Neredesin bebek Sonic? Woohoo!
Ee, ben şey e, yüzde seksen sekizdeyim. Bir dakika ya. Allah Allah o neydi ya?
Nasıl? Bebek Sonic ben seni geçtim.
Nasıl? Geçtin mi? Beni geçtin mi sen?
Evet geçtim şu an, hatta bitirdim, yüzde yüzdeyim.
Sen hile açtın değil mi? Çabuk söyle neredesin lan, pişkilatını göster.
Tamam gel göstereyim, sondayım, sona gel sona.
Abo! Sen nasıl bitirdin lan? Sen yüzde ondaydın. Ben yüzde yetmişteydim.
Hayır ben yüzde otuzlardaydım, seni geçtim ama.
Nasıl ya? Kafam almıyor benim. Kafam almıyor. Çıldıracağım. Tamam sen kazandın. Pes ediyorum.
<laughs> O zaman ben kazandım bu yarışı.
Elveda.
<laughs> Arkadaşlar bence çok güzel bir video oldu. Umarım video beğenmişsinizdir. Umarım, umarım eğlenmişsinizdir. Böyle videonun devamı için lütfen like atmayı, kanalımıza abone olup bildirim açmayı unutmayın. Hoşçakalın canım ailem. Yanına çıkan videoyu lütfen tıklamayı unutmayın.
Lan bu motor ne?
Ha? Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.